Siz de merak ediyorsunuz değil mi? Bu roketler nasıl havalanıyor, Ay'a nasıl gidildi ya da bir astronot olmak nasıl bir şey? Ajanda Medya'dasınız. Ben Deniz Nur Büyükgörük ve bugün sizleri sadece bir geziye değil, insanlığın uzaya uzanan büyük hayaline götürüyorum. Burası Kennedy Uzay Merkezi, NASA'nın kalbi. Satürn beş roketlerinin, Apollo kapsüllerinin, astronot hikayelerinin doğduğu yer. Bu keşif yolculuğumuz iki bölümden oluşuyor. İlk bölümde dev montaj binası, Apollo görevleri ve o efsanevi Satürn beş roketi bizleri bekliyor. İkinci bölümde ise uzay mekiklerinden SpaceX'in yükselişine, modern görevlerden astronot deneyimlerine kadar geleceğe uzanıyoruz. Hazırsanız kemerleri bağlayın. Çünkü şimdi geri sayım başlıyor.
Three, two, one, and liftoff of Space Shuttle Discovery, beginning America's new journey to the moon.
NASA'nın Kennedy Uzay Merkezi'ndeyiz şu anda. Giriş yapacağız hep birlikte. Arkamda görmüş olduğunuz geri sayım sayacı otuz dokuz numaralı kalkış rampasından buraya getirilmiş. Oradaki geri sayım sayacı yenilendiğinde buraya girişe yerleştirilmiş. Uzay mekiği de orada görünüyor. Space Shuttle. Başlıyoruz. Hazırsak. Hazır mıyız? Ziyaretçilerini adeta zamanda yolculuğa çıkaran Kennedy Uzay Merkezi'nin en etkileyici duraklarından biri Roket Bahçesi. Dikkati ilk çekenlerden biri Redstone roket ailesinden Juno bir. A B D'nin ilk uydusu Explorer biri bin dokuz yüz elli sekizde yörüngeye taşıyan roket. Sputnik şokunun hemen ardından gelen bu başarı uzay yarışının Amerikan tarafında başlayan ilk karşı hamlesiydi. Hemen yanında Redstone ve Atlas roket ailelerinin diğer üyeleri var. Mercury Redstone üç, Alan Shepard'ı uzaya taşıyarak bir ilke imza attı. Atlas ise hem Mercury hem de daha sonra gelen programlarda kritik taşıyıcı sistem olarak görev yaptı. Atlaslar aynı zamanda günümüzde de gelişmiş versiyonlarıyla görev yapmaya devam ediyor. Örneğin iki bin on dokuzda Boeing Starliner'ın yörünge test uçuşu yani O F T'si Atlas beş roketleriyle yapıldı. Öte yanda Titan iki yükseliyor. Titan, Gemini görevlerinde iki kişilik mürettebatları uzaya taşıdı. Kenetlenme, yörünge manevraları ve uzay yürüyüşleri, kısaca E V A'lar gibi bugün Uluslararası Uzay İstasyonu'nda rutin sayılan birçok becerinin ilk adımları işte tam da bu roketle atıldı. Bahçede yer alan Delta ailesi ise daha çok bilimsel ve iletişim uydularını taşımakla görevlendirildi. Bugünkü G P S sistemlerinden hava durumu uydularına kadar pek çok teknoloji altyapısını taşıyan sessiz kahramanlardan biri.
Kompleksin Heroes and Legends, Kahramanlar ve Efsaneler bölümü karşımızda. NASA'nın insanlı uzay yolculuğuna dair ilk adımlarını, bu adımları atan öncüleri ve onların taşıdığı vizyonu yaşatan bir alan burası. Ama bu efsanelerin ortaya çıkış hikayesi çok daha önce, bin dokuz yüz ellilerin ikinci yarısında başlıyor. O dönemde A B D hala Ulusal Havacılık Danışma Komitesi adıyla faaliyet gösteren bir kurumla çalışıyordu. Ta ki Sovyetler Birliği bin dokuz yüz elli yedide Sputnik biri fırlatana kadar. Bu olay Soğuk Savaş döneminin gergin politik atmosferinde uzay yarışını resmen başlatırken A B D'de de büyük bir dönüşümün fitilini ateşledi. Sputnik krizinden sonra askeri alan için ARPA, bugün bildiğimiz adıyla DARPA kuruldu. İnternetin temellerini atan kurum olarak tanıdığımız DARPA aynı zamanda uzay teknolojisinin de yolunu açtı. bin dokuz yüz elli sekizde ise sivil amaçlı uzay çalışmaları için NASA doğdu. Üstelik sadece bir isim değişikliği de değildi bu. Kapsam, fon, vizyon, devrim niteliğinde bir dönüşümdü. NASA'nın ilk insanlı uzay uçağı projesi X on beş bin dokuz yüz altmışlarda ses hızının yaklaşık yedi katına ulaştı. O dönemde bu uçakla toplanan veriler bugün hala kullanılan kontrol sistemlerinden uzay giysilerine kadar birçok teknolojinin de temelini oluşturdu. İşte o teknolojik temel üzerine yükselen ilk büyük program Mercury.
To the best of my ability, I think there is a power greater than I am that will certainly uh, see that I'm taken care of if I do my part of the bargain.
Hedef bir astronotu güvenli şekilde yörüngeye çıkarıp geri getirmekti. yedi kişilik bir öncü kadro oluşturuldu. Mercury yedi, Mercury yedilisi. Bunlardan biri Alan Shepard bin dokuz yüz altmış bir yılında Sovyetler Birliği'nin Yuri Gagarin'i Vostok bir ile fırlatması ve Gagarin'in uzayda ilk insan olarak tarihe geçmesinden sadece bir ay sonra yörünge altı bir uçuşla uzaya çıkan ilk Amerikalı oldu. Daha sonraları Apollo on dört göreviyle Ay'da da yürüyecekti. Eğlenceli bir detay vermeden de geçmeyelim. Günümüzde Blue Origin'in yörünge altı uzay turizmi için kullanılan uzay aracı onun adıyla anılıyor. New Shepard.
Godspeed, John Glenn. Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, three, two, one, zero.
Shepard'dan bir yıl sonra John Glenn, Friendship yedi ile yörüngede üç tur atarak A B D'nin ilk yörünge astronotu oldu. Onun görevindeki başarıda yörünge hesaplamalarından sorumlu NASA'nın önemli beyinlerinden Katherine Johnson'ın rolü çok büyüktü ve Johnson daha sonraları Apollo görevlerinde rota ve inişlerde sorumlu olacaktı. Geldik NASA'nın bin dokuz yüz altmış bir altmış altı yılları arasında gerçekleştirdiği ikinci mürettebatlı uzay uçuşu projesi Gemini'ye.
İki kişilik mürettebatlı kapsüllerle yürütülen bu programda uzay yürüyüşleri, kenetlenme manevraları ve mikro yer çekiminin insan vücuduna etkileri gibi pek çok deney mümkün hale geldi. Bugün Uluslararası Uzay İstasyonu'nda yapılan birçok aktivitenin temeli burada atıldı. Biz bunları konuşa dururken bizleri kompleksin Apollo Saturn beş merkezine götürecek olan otobüsümüz gelmiş bile. on beş dakikalık bir yolculuktan sonra Ay yolculuğunun başladığı yerdeyiz.
The V A B. It is one of the largest buildings in the world by volume. The sheer scale of this building is hard to grasp, even when you're right next to it.
Do you ever feel really small when you think about space? What about when you're standing next to a skyscraper or a really big bridge? Well, I feel about as small as an ant right now. I'm standing inside the Vehicle Assembly Building trying to grasp how large it really is in here.
Gördüğümüz dev yapı NASA'nın Vehicle Assembly Building'i, roket montaj binası, yani kısaca V A B. bin dokuz yüz altmışların ortasında Apollo programı için inşa edilen bu bina hala dünyanın en büyük tek katlı binası unvanını taşıyor. Konum olarak otuz dokuz A numaralı fırlatma rampasına yaklaşık beş buçuk, otuz dokuz B'ye ise yaklaşık altı nokta yedi kilometre uzaklıkta. Yüksekliği tam yüz altmış metre. Yani Boğaz Köprüsü'nün kuleleriyle neredeyse aynı. Binanın dört büyük high bay bölümü var. Bunlar dünyanın en geniş kapılarına sahip dev hacimler. High bay'lerin bitişiğinde low bay denen alçak bölümler bulunuyor. Bu alanlar genelde parça depolama ve ön montaj için kullanılıyor. High bay'leri birbirine bağlayan transfer koridoru yaklaşık yirmi sekiz metre genişlikte. Parçalar ve ekipmanlar bu koridordan içeri alınıp montaj platformlarına doğru taşınıyor. High bay'lerde roketler dikey olarak monte ediliyor. Montaj tamamlandığında Mobile Launcher yani dev fırlatma kulesine yerleştiriliyor ve tamamlanan araç crawler adı verilen paletli taşıyıcıyla saatte yalnızca bir nokta altı kilometre hızla sakince fırlatma rampasına doğru götürülüyor. Dış cephedeki Amerikan bayrağı altmış üç metre yüksekliğinde, yani yaklaşık yirmi katlı bir apartman büyüklüğünde ve her bir yıldız neredeyse insan boyutunda. High bay kapıları yüz otuz dokuz metre yüksekliğinde ve tamamen açılıp kapanmaları kırk beş dakika sürüyor. Bugün V A B hem NASA'nın hem de özel uzay şirketlerinin kullanımına açık. Adeta uzay araçlarının kurulduğu, test edildiği ve rampaya gönderildiği dev bir garaj gibi. Şimdi bu garajda dikilmiş ve Mobile Launcher'la yavaşça rampaya gidecek efsanevi araçlardan birinin, Saturn beşin hikayesine geçiyoruz.
We choose to go to the moon in this decade and do the other things, not because they are easy, but because they are hard.
Apollo programı NASA'nın Ay'a insan gönderme programıydı. bin dokuz yüz altmış senesiyle bin dokuz yüz yetmiş iki senesi arasında Apollo birden Apollo on yediye kadar görevler dizisi şeklinde gerçekleşti. yirmi iki trilyon dolara mal oldu proje aslında bakacak olursak. Epey ses getirdi ve aslında bir nesle ismini verdi. Apollo nesli yarattı. Şimdi Artemis görevleri var. Yine NASA'nın takip ettiği. NASA bu sefer Artemis görevleriyle yine Ay'a insan göndermeyi hedefliyor. Fakat bu sefer biraz daha farklı Lunar Gateway denen bir Ay çevresinde Uluslararası Uzay İstasyonu minvalinde bir yapı da inşa edecekler. Artemis dört görevine kadar da onay alındı. Onun detaylarını daha sonra paylaşacağım sizinle ama hani demem o ki Apollo görevleri nasıl bir nesil yarattıysa Artemis görevlerinin de yeni bir nesil yaratması aslında çok yakın.
Ten, nine, ignition sequence start.
Arkadaşlar arkamda görmüş olduğunuz roket Satürn beş. Gerçek bir Satürn beş roketi. Satürn beş roketleri Apollo görevlerinde kullanılan roketler. Dönemin en güçlü roketleri. İki çeşit yakıt kullanan roketler bunlar. Gaz yağı olarak da bilinen kerosen kullanıyorlar. Aynı zamanda sıvı hidrojen kullanıyor. Aslında Satürn roketleri arkadaşlar üç çeşit roket olarak tasarlanmış bu dönemde. Fakat Satürn beş roketi süper ağır kaldırma roketi olarak geçiyor. Apollo görevlerinde bu kullanılıyor ve daha sonra Apollo görevlerinden sonra da Skylab projesinde yine Satürn beş roketleri kullanılıyor. Satürn beş roketlerinin mimarı bir Alman roket bilimcisi. E, o kısım biraz daha farklı bir videonun konusu olur belki, fakat aslında kıtalar arası balistik füze anlamında çalışan Von Braun'un ekibi daha sonra NASA'ya geldiğinde, yani Amerika Birleşik Devletleri için çalışmaya başladığında Satürn beş roketleri üzerinde çalışıyor. Şu da söyleniyor, Von Braun Satürn beş roketi üzerinde çalışırken onun aslında bu kadar güçlü bir roket üretilmesindeki motivasyon ayın da ötesinde belki daha sonra farklı gezegenlere de görevler yapılırsa bunlar için de kullanılabilmesi için olduğu da söyleniyor. Fakat günümüze gelecek olursak bu arada SpaceX'in Starship projesi e, bu birinciliği, bu en güçlü roket e, algısını yenileyecek. Zira Starship çok daha güçlü bir roket olarak dikkat çekiyor. Şimdi ilerleyelim bakalım ileride neler göreceğiz Apollo görevleriyle ilgili.
Teşekkür ederim. Ne yapacağız? You are the part of the people's moon demiş. Çok güzel fotoğrafımı çektirdim burada. Böyle interaktif durumlar var. Look up at the big screen. Bakalım bakalım. O zaman kapatalım. Apollo Saturn beş merkezinde sadece roket ve modüller değil, turist gelenekleri de var. Bunlardan en popüleri astronot tulumuyla hatıra çekimi. Yaklaşık otuz kırk dolar karşılığında yeşil perde önünde pozlar veriyorsunuz. Sonra size Q R kodlu bir kart veriliyor. Kodu taradığınızda dijital fotoğraf ve videolarınıza ulaşıyorsunuz. Yani kısacası o an NASA astronot maaşımın önemli bir kısmını turistik fotoğrafa yatırmış olabilirim. Görev raporu tamam, görseller alındı. Ay'a iniş heyecanını yeniden yaşayacağımız Lunar Theater, yani Ay Tiyatrosu'na gönül rahatlığıyla geçebiliriz. Arkadaşlar bunlar kuru dondurma tekniğiyle yapılmış dondurmalar. Astronot dondurması olarak geçiyor. Fakat çok kırılgan. Bildiğiniz dondurma tadında fakat soğuk değil ve dondurucuya ihtiyacı yok. Değişik. Şu anda Apollo Saturn beş merkezindeki Moon Garden Ay bahçesindeyim. Arkamda bazı fırlatma rampaları görüyorsunuz. otuz dokuz A ve otuz dokuz B fırlatma rampaları görünüyor. otuz dokuz A fırlatma rampası bizim için, hani Türkiye için milli olarak da bir aslında öneme sahip. Bunun sebebi Alper Gezeravcı'nın da mürettebatta bulunduğu Axiom üç görevinin fırlatması da arkamda görmüş olduğunuz otuz dokuz A rampasından gerçekleşmişti. İlk defa bir Türk astronot Uluslararası Uzay İstasyonu'na giderek görev yapmıştı böylelikle. Dolayısıyla Türkiye Uzay Ajansı olarak Türkiye'nin uzay çalışmaları açısından da büyük öneme sahip bir görevdi aslında. Malumunuz hiçbir uzay görevi tek seferde uzak hedefi gerçekleştirilerek ilerlemiyor. Hal böyle olunca Apollo Moon Landing Ay'a iniş öncesinde Ay yüzeyine pek çok araçların, Surveyor'ın, efendim Ranger'ın, Orbiter'ın gönderilmesini de gerektirdi. Bu araçlar Ay yüzeyinde en iyi bir şekilde inilebilecek noktanın tespiti için kullanılan araçlardı. Yeni Artemis görevlerinden farklı olarak Apollo görevlerinde Ay'ın ekvator bölgesine yakın bölgelere iniş yapıldı. Tabii Artemis görevinde bu sefer kutup hedefliyoruz. Daha farklı bir dinamiği olacak yani. Bunlar hazırlık aşamaları, daha sonra test aşamalarıyla ilerleyen süreçler. Öte yandan komuta modülünü görmüştük. Komuta modülü üç kişilik bir modül Apollo'da. üç kişilik mürettebatı taşıyor. Aslında mürettebatın yaşam destek sistemleri ve kendilerinin de bulunduğu, vakit geçirdiği yer komuta modülü, Commander modülü oluyor. Bir de servis modülümüz var. Servis modülü temelde itki sağlayan motorlar ve benzeri destek sistemlerini, yaşam destek sistemlerini içeren parça bölüm. Servis modülü de komuta modülünün hemen arkasında bulunuyor.
Bir de Ay modülü var. Ay örümceği var. Ay örümceği Eagle, e, Ay'a iniş yapmak için kullanılan çok ince bir malzemeden ima edilmiş böyle kutu kola gibi bir malzeme olan bir araç. Konuşmamı etkiliyor. Şunu da aslında söylemenizi söylemekte fayda var. Cape Canaveral'a buraya gelmeden önce hava sıcaklıklarını da kontrol etmenin iyi faydalı olacağını düşünüyorum. Şu an hava arkadaşlar kırk derece burada. Dolayısıyla aktarım yaparken sizleri biraz sürçülisan ediyorum, farkındayım. Lütfen kusuruma bakmayın. Devam edeceğiz birazdan. Serin bir alana geçmek çok iyi geldi. Hazır biraz nefeslenmişken Apollo yediye hep birlikte bir bakalım. bin dokuz yüz altmış sekizde önceki test uçuşlarının ardından Apollo programı ilk insanlı görevine başladı. üç kişilik mürettebat dünya yörüngesinde on bir gün kalarak komuta ve servis modülünü her yönüyle test etti. Tüm sistemler sorunsuz çalıştı ve böylece Ay yolculuğu için yeşil ışık yanmış oldu. Bu başarı çok daha iddialı bir hedefin önünü açtı. İnsanlığı ilk kez Ay yörüngesine taşıyacak olan görevin, Apollo sekizin.
T minus sixty seconds and counting. The vehicle now is completely pressurized. We have liftoff. Liftoff at seven fifty-one A M Eastern Standard Time.
Apollo sekiz göreviyle NASA dünyanın çevresinde on kez tur atmayı başarmıştı. bin dokuz yüz altmış dokuz senesine geldiğimizde Apollo dokuz göreviyle e, bu sefer Ay modülü denendi arkadaşlar. Astronotların Ay modülüne küçük bir koridor gibi bir bölümden geçip e, modülün düzgün çalışıp çalışmadığı test ediliyor oldu.
Roger, how does it look? The Eagle has wings. Control. Go. Telcom. Go. G N C. Go. Ecom. Go. Surgeon. Go. Capcom, we're go for landing.
Ve tabii sonra geldik yine bin dokuz yüz altmış dokuz senesi, benim için küçük, insanlık için büyük adım sözünden de bildiğiniz üzere Apollo on bir görevleri arkadaşlar. Apollo on bir görevlerinin en önemli özelliği Ay'a ilk defa iniş yapılması tabii ki. Görev komutanı Neil Armstrong, Ay modülü pilotu Buzz Aldrin ve, e, komuta modülü pilotu olan Michael Collins'in üç kişilik mürettebatıyla yürütmüş oldukları uzay uçuşu. Ay'da ilk adım atan astronot Neil Armstrong olurken tabii Buzz Aldrin, e, kendisini takip etti. Komuta modülünün pilotu olmasından da kaynaklı olarak Michael Collins bu süre zarfında onları aslında yörüngede bekliyordu. Ama Ay yolculukları burada bitmedi. Apollo on ikide Ay'a bilimsel cihazlar kuruldu. bin dokuz yüz altmış yedide hazırlık zamanı gönderilmiş olan Surveyor üç aracı yerinde incelendi.
Roger, we got that, Pete, at uh, three hours and fifty minutes into the E V A.
Apollo on dört ile Dünya ile Ay arasındaki mesafeyi ölçen reflektör, Ay depremlerini kaydeden sismometre ve güneş rüzgarlarının bileşimini analiz eden ekipman gibi cihazlar kuruldu. bin dokuz yüz yetmiş birdeki Apollo on beş ilk kez Ay aracı rover kullanılan görevdi. O güne dek en ağır yükle gidildi, Ay yüzeyinde yirmi sekiz kilometrelik en uzak keşif yapıldı. Apollo on altıya geldiğimizde ise bilim insanları Ay yüzeyindeki Descartes dağlık bölgesinin volkanik olduğunu sanıyordu. Ama değildi. Rover ile keşif yapıldı, yüzey örnekleri toplandı. Son görev Apollo on yedide her üç astronot da önceki görevlerde yedekti. NASA olası hastalık, kaza ya da görev değişikliği için her zaman yedek ekiplerle hazır olurdu. Bu uygulama halen de böyle. Bu durum da mürettebatın hem donanıma hem de ay keşfine daha aşina olmasını sağladı. Son Apollo görevinde ayın erken dönemlerinde volkanik olduğunu gösteren kanıt bulundu. Ay yüzeyinde en uzun kalma süresi, en uzun E V A ve en çok numune toplama gibi birçok rekor kırıldı. Şimdi o örneklerden bir parçasının yanına hep birlikte gidelim. Apollo görevlerinin tamamlanmasıyla toplam on iki astronot ay yüzeyinde yürümüş durumdayken öte yandan üç yüz seksen kilogram ağırlığında ay örneği de dünyaya getirildi. Kennedy Uzay Merkezi'nin Saturn beş merkezi kısmında aydan getirilmiş bir parça olan ay taşı sergileniyor. Herkesin dokunabildiği, inceleyebildiği bir taş. Sizlere onu da göstermek istiyorum. Hatta hemen dönelim bakalım nasıl bir şeymiş. Şimdi Lunar Sample. Bakalım bakalım nasıl hissettiriyor. Granit gibi. Bizim mutfak tezgahlarımızda kullandığımız tarzda bir yüzeyi var. Sevgili arkadaşlarım, Apollo görevlerinin aslında başarısızlıkları da meydana geldi. Arkamda başarısızlıklardan bir tanesi olan Apollo bir göreviyle ilgili bir sergi var. Şimdi Apollo bir ve Apollo on üç görevlerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Apollo bir görevi bir test göreviydi. üç kişilik mürettebat yerde e, test çalışmaları yürütüyordu. E, kabindeki e, yüksek orandaki oksijen ve elektrik arızası dolayısıyla e, bir parlama meydana geldi ve daha sonra yangına sebebiyet verdi bu durum. Maalesef acil çıkış e, kurtarma sistemlerinin de çalışmamasından mütevellit üç astronot, yani Apollo bir mürettebatı hayatını kaybetmiş oldu. Öte yandan Apollo on üçe başarılı bir başarısızlık örneği dememizin sebebi şu. E, temelde Apollo on üç mürettebatı fırlatmada herhangi bir sorun yaşamadı. Yaklaşık dünyadan üç yüz otuz bin kilometre uzaklıkta Ay yolunda seyir halindelerdi. Fakat daha sonra mürettebat oksijen kaynaklarını kaybetti. Burada bir patlama gerçekleştiği için yeterli oksijene sahip değillerdi artık ve göreve de devam edebilecek durumda değillerdi. Hal böyle olunca dünyaya tekrar dönüş için yörünge hesaplamaları yapıldı. Amerika Birleşik Devletleri'nin Teksas eyaletinde bulunan Johnson Uzay Merkezi'ndeki görev komuta ekipleriyle Sıkı bir iletişim kurularak aslında bir işbirliği de gerçekleştirildi. Böylelikle bin dokuz yüz yetmiş yılında Pasifik Okyanusu'na suya iniş vasıtasıyla, e, dünyaya geri dönüş gerçekleştirdi ekip. Herhangi bir can kaybı yaşanmadan bu problem atlatılmış oldu. Apollo bir gibi değil, Apollo on üç farklı bir hikayesi var. Bu bağlamda çok fazla risk alan, çok büyük çalışmalar yapan, hatta canlarını dahi veren astronotlar da oldu Apollo programları.
Explosion, and he called NASA and he said, Houston, we have a problem. Uh, that's all. Then I got down beside him, saw the red light, saw that two of our fuel.
Okay, stand by there.
As I looked at the program after I long retired and wondered where it was gonna go, I thought that really we should go back to the moon.
Apollo görevleriyle Ay'a ulaştık. Başarıları ve dersleri geride bıraktık ama insanlığın gökyüzündeki yolculuğu burada bitmedi. bin dokuz yüz yetmiş üçte A B D'nin bağımsız uzay istasyonu Skylab, modifiye edilmiş bir Saturn beş ile fırlatıldı. Yekpare tasarım hem laboratuvar hem yaşam alanı sunuyordu. Uzayda tıbbi deneyler ve gözlemler yapıldı. Uzun süreli yaşam rekorları kırıldı. Skylab toplam dört göreve ev sahipliği yaptı ve bin dokuz yüz yetmiş dokuzda kontrollü bir şekilde atmosferde yanarak Pasifik Okyanusu'na düştü. Burada hemen bir parantez açalım. Tarihteki ilk uzay istasyonu Sovyetler Birliği'nin bin dokuz yüz yetmiş birde fırlattığı Salyut bir'di. Aslında A B D'nin Ay'a ilk insanı göndermesine bir çeşit yanıt niteliğindeydi diyebiliriz. Artık yarış değil işbirliği dönemi başlıyordu. bin dokuz yüz yetmiş beşte Sovyetler Birliği'nin Soyuz on dokuzu Baykonur'dan ihtiyaç fazlası bir Apollo ise Kennedy Uzay Merkezi'nden havalandı. Apollo Soyuz Test Projesi kapsamında astronotlar ve kozmonotlar hep birlikte çalıştı. Bu adım geleceğin Uluslararası Uzay İstasyonu'na ve Mekik Mir işbirliğine zemin hazırlamış oldu. Uzay yarışının sonu artık gelmişti. A B D'de altı yıl boyunca fırlatma yapılmadı. Ta ki meşhur uzay mekiği programı başlayana kadar.